Koydumun çocuğu.
Çok kızdın adamları Mert.
Helal. Lan gidiyor bir tane.
Ben Mert'in çipe koşayım.
Şurada herif.
Senin şey nerede?
Solunda görmüyor musun amına koyayım?
Başkası indirdi onu.
Ünal.
Hı.
Az bir sağ çaprazına doğru dümdüz git. Orada bir yerde komp var.
Şurada herif.
Ne var?
Komp.
Harun orada mı?
Komp mu?
He he.
Ne kompu oğlum?
A R kompu.
Ne yapacağım ara kompunu ben bu saatten sonra oğlum? Arabaya binip gideceğim de.
Lazımsa diye diyorum. Al çık. Arabayı al
Oğlum
Öldü lan.
çık.
sağda adam sağda adam yok muydu?
Mert. Öldürdüm onları. Öldürdüm onları.
Var var al çık.
Lan Mert.
Tamam o o.
Sağdakiler duruyor. Sağdakiler duruyor.
Ben şu soldakileri yedim. Hadi bin arabaya gidiyoruz.
Arabaya mı? Paraşütle gitmeyelim mi?
E ne yapacağız burada? Ya siktir et bir arabamız var.
Nereye?
Tehlikeli la. Hemen soluna gir ya şuraya istersen.
O dolu olmasın lan.
La orada adamlar vardı ya az önce de, yok mu?
İki numara, iki numara sol tarafın. Adamlar ta arkadaydı amına koyayım. Dikkatli gir yine de. Buradan sığmaz lan, bunun kanadı var. Yani kanadı
Onun zamanında söyleyelim.
M yirmi dört var Ali Osman.
var nedir amına koyayım ya.
M yirmi dört var yoksa alacağım ha.
Al al, bende var M yirmi dört var.
Oğlum ben M K varmış bende. Kullansam mı acaba ya? Ben
Bana boost lazım ya.
<clears throat>
Allah'tan gerizekalılar şey yapmamış.
Ne yapmamış?
altı, beş, dört, üç. Nereye atlayacağız? Ha iyi. Direkt sizin oraya geliyorum.
Gel burada loot yaparsın gel.
Şuraya adam iniyor lan. Duydunuz mu?
Nereye?
İşaret.
Dediğim, dediğim yere adam indi şuraya.
Buraya drop da iniyor.
Drop ta arkaya iniyor lan.
Adam süzüldü oraya. Mert içeride M yirmi dört vardı, alacaksın.
Bir saniye hadi abi.
Mert iki tane kit var burada. Yelek de var.
Geldim ortaya.
Mini var. dört x de vardı buradan birinde.
Bunu ver. dört x aldım.
Bak burada yanaklık var.
Ha, ben at, ben attıydım onu. Burada beş elli altı var bir sürü.
M dört var burada.
Bunu ver.
M dört istiyor musun?
Şu e, yirmi dört neredeydi?
Kar var. Kar var burada gel. Kar var, M dört var.
Bir ya da iki çanta yok mu hiç burada?
Çanta burada gel.
Aman koyayım buslu alıyor ulan vicdansız.
Yok ki lan bende hiç.
Bir deneme geldi.
Daha şimdi geldim ya.
Bak M yirmi dört şurada.
Atış gel.
Bir deneme atışı geldi.
Nereye? Değil mi?
Bana.
Gel burada. Bu S K S lan dur. Neredeydi o?
Ses alabildin mi?
Tam o uzaktaki galiba.
Soldan atıyor.
Harun
Tam buradalar.
Burada Ice var.
gösterdi mi?
Burada değil, burada yok, burada yok. Giriş.
Tamam siktir et ya, tamam uğraşma bırak.
Ananı sikeyim.
Tam buradaydı oğlum. Girişte bir yerdeydi. Aha burada, burada gel. Gel lan.
Tamam geldim.
Biri süzülüyor lan buraya. Mert. Aha görüyor musun?
Neredeler?
Şu evin üzerinde. Ananız kim? Harun arka. Harun arka.
Arka arka arka.
Arka. Sis koyman lazım buraya.
Benim canım çok az lan. Kitin var mı?
Biri, biri yarım canlı,
İyi seni düşmedi.
He?
biri nak.
Var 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 var.
Nerede yap düşürdük?
Tam işaret veremiyorum şu anda. Şu ağacın etrafında bir yerdeydi. Oğlum işaret niye atamıyorum ben? Abi asist geldi, çaldılar. Amına koyayım, çaldılar.
Öbürünü atıyorlar şimdi.
O zaman tek kaldı o.
Solumda biri var.
Oğlum buradan nasıl çaldılar onu amına koyayım?
Solumda biri var.
Kimin?
Abi canı az onun. Canı az, canı az. Bana gelin siz biriniz.
Ben geldim sana.
Neredeydi o? Dışarıda mı?
Benim ya. Aynen.
Geldi, ses var.
Şeyi var ha.
Neyi?
O P M S var, o ipneden kullanıyor.
Oğlum dışarıdakiler bu adamı atmıyor mu amına koyayım ya?
Nerede lan bu amına koydum?
Ya onu ben buradan çıkartırım da.
Adamı nereden kaldırdılar lan? Şuradan kaldırmışlar.
Düş- Öldürmüşler lan bunu.
Emin misin? Silahına bak.
Evet evet.
Ha tamam güzel.
Vay anasını ya.
Nasıl
Şansıma.
Çekilin burada adam.
öldürmüşler ya?
Adamlar ba- bizi de öldürecek amına koyayım.
Nasıl öldürmüşler ya?
Oğlum çekilin.
<laughs>
Bir şey olmaz Ali Osman.
Nereye gidiyoruz?
Peki şu arkadakileri ne yapacağız?
Bir dakika. Artı bir ses var ya. Arkadakiler siktir et de Ünal direkt şuraya kafa atalım biz.
Adam adam var burada önümde. Şu ağaçta. Koşuyor oraya doğru, hangara doğru. Görmedi beni, beni görmedi. Ona göre oynayın. üç seviye kasklı.
O zaman o aşağıdakiler, evdekiler bunlar. Benim gittiğim drop'a gidenler.
Ne yapıyoruz?
Hacı onunla uğraşmadan arabayı alıp çıksak mı?
Olabilir.
Götümden yedi bir. Sik dön geri al arabayı. Ananı sikeyim.
Ha.
Kim yedi mermiyi lan? Helal.
Amına koydum.
Tamam Osi gel, Osi gel, Osi gel. Harun direkt şuraya kafa at.
Atın hadi.
Kafa atıyorum, eminsiniz.
Lan adam.
Ha,
Ananı satayım. Götü, ödüm bokuma karıştı lan. Birinize mermi dayıyordum ha.
Şahsi o evet güzel.
Grozan mı var onda?
Aha.
bana bir
Çek çek.
biraz boost ayarlayın ona. Canım.
Acaba oraya bir bak. Oraya bir bak.
Oh be, şu lanet olası sekizden kurtuldum.
Şu arkadan gelen adam vardı bak.
Canımı fullemem lazım.
Ünal'ın gördüğü. O herif alan dışından koşuyordu.
Benim şey gelmedi. Kill gelmedi.
Araç geliyor. Araç geliyor buraya.
Lastikler de patladı. Alanı çok uzak çekmiş. Ne diyorsunuz? Ya bunlar ya alan.
Gidelim o zaman.
Bunda şey var mı lan? Tutamaç. Şu açılıyı ver. Dikey yaram gibi aynı amına koyayım.
Havanın ne kadar uzak vermiş. Şehir içinden gideriz diyeceğim ama adam var mıdır bilmiyorum.
Deneyelim ya, yürü amına koyayım. Ne olacak en fazla.
Ben bunun lastiğini alıyorum o zaman.
Kimin?
Bizim aracı.
Bizim geldiğimiz araca.
Niye?
Adamlar arkadan gelip de almasın diye.
Bunlar niye burayı sisledi lan?
Abi binak var ya oğlum. Birini düşürdüm ya ben. Bizim için şurası önemli.
Artık binakları daha var.
Çok oyalanmayın.
Ne?
Gel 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 gel. İbne ya, artık binakları daha var diyor ya.
<laughs> Ne yapayım oğlum, adam baktım dayanamadım. Bakışıyorduk.
Girdik buraya. Kapılar falan açık ona göre.
Geliyoruz. Bekle, bekle.
Flash atıyorum. Flash atıyorum.
Arkasında bir tane daha var.
Kaldır.
Ben kaldırıyorum lan, dur yerinde.
Bomba.
Bomba.
Eyvah.
Kim attı alanı?
Alan bombasını kim attı?
Ben de
Devam.
ne mi attın lan?
Lan niye geri çıkıyor bu?
Bu adam atmış olabilir mi diyeceğim ama.
Bir ihtimal.
Oldu birden var lan.
Hoş.
Yok yok.
Bomba bomba dediniz ya. Ya oğlum benim herif geri çıkıyor camlardan. Kafayı yedi.
Bu hileci tehlikeli ya.
Hı. Oğlum önce alana geçip öyle ataydık.
Şuradaydı. Şuradaydı. İşaretimde.
Ananı sikeyim burası da.
O alan dışı zaten.
Adam atlıyor lan yoldan.
Atladı atladı atladı.
Atladı. Şu an içindeler mi lan?
Asist verdi bana.
Oğlum ne oluyor? Şu evin içindeler. Buranın çatıya çıkabiliyor musun?
Bu
Ananı sikeyim. Sol üstte dolu.
sol üste çıkmamız gerekiyor zaten.
Evet evet evet. En soldan ama. Adam mı lan şu? Hay amını yapacağınız oyunu sikeyim ya. Ağacın dalı adam gibi duruyor amına koyayım ya.
Şurası dolu mu lan?
Mert gerimiz dolu mu? Anam tepede herif mi var?
Hiçbir bilgim yok. Şu anda buraya odaklıyız. Dur. Sevdim ya. Ne oluyor lan? Abiler bustanız full mü?
Benim full.
Burada araç var. Adamı gördüm. Şu ağacın dibine doğru gidiyordu.
Sağımızda sulu var.
Ünal orada bekle. Ünal orada bekle.
Koşmayın, koşmayın.
Şunu al. Gel buraya.
Tamam, dur sakin olalım. Kime attınız, nereye attınız?
Kayanın arkasında. bir yedi. Ananız kim?
Aha.
Bir de sağdaki kaya var.
Şurada şurada.
Evet, Harun'un işareti de var.
Ali Osman bir
Öldü o.
Bu önümüz var. Solumuz var.
Aşağı atıyor bizimkilere.
Bomba geldi. Şu arkamız var bizim, bak arkamızdan gelecek Mert.
Ad- ad- adam şurada. Burası burası. İşaretimden geliyor.
Ünal alana girmemiz lazım. Burası alan, yanıma gel. Arkamız.
Soluna dikkat et, bak soluna.
Arkamız.
beni kör etti lan birisi.
Soluma bakın zaten şu anda.
Tamam, sakin ol.
Arkam.
Tamam.
Kaldır lan beni. Ölmüşüm ben.
Solda alanın dibinde.
Bizim burada var sağda.
Bu tarafa geçti o.
Emin misin?
At, bilmiyorum eğer arkadan bir daha dolanmazsa.
Oha!
Arka bitti.
Ay aşağısı varmış.
Hayır bitti.
Geliyor herif lan.
Mert bu
İçeri girdi buranın.
Orada mıydı?
İçeride burada.
içeride.
Burada önümde de biri var benim.
Hayatım karardı.
Can basamayacağım. Hadi be.
Aston be.
Bu can basamamak yordu beni.
Mert ben lazım.
Ya gitmem lazım da amına kodumun şeyi durmuyor ki yerinde ya.
Sakin, sakin, sakin.
Ya.